Herkese merhaba arkadaşlar, ben Manyak Oyuncu. Bugün Sade Survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ve yanımda kardeşim var. Hadi Mert, git ağaç kesmeye başla abicim, hadi.
Neredesin? Tamam.
Git ağaç kesmeye başla. Ben de hayvanları öldüreyim o sırada. Kanalımı yeni açtım.
Burada mı?
Hmm. Umarım kanalımı beğenirsiniz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın bu arada. Mert, labirente gitme. Git ağaç kes.
Ağaç bulamıyorum.
Kaç tane ağaç var Mert, seni döverim bak. Ağaç kes. Bir sürü ağaç var.
Tamam. Ha, orada.
Abi ya böyle oynamak da çok zor da. Siz rahat edebilirsiniz diye ben de böyle oynuyorum. Bayağı zor böyle oynamak ya. Ee, sesten dolayı özür dilerim arkadaşlar. Mert, ben hayvanları kesiyorum. Bayağı da hayvan varmış.
Evet, ta buraya gel.
Mert kes işte, ben seni görüyorum. Böyle oynamak bayağı zormuş. Bilgisayarda oynayanlar nasıl oynuyor ya? Ya harp bayağı bayağı bir zor. Ve ayrıca o labirente uuu, Mert, ne gelmiyor Mert?
Gelmiyor ona göre. Gelmiyor. Ağaç.
Alamıyorsundur Mert, yalan söyleme.
Yok. Bak hiç düşmedi. Sadece buradan
Of Mert of.
bulamıyorum. Ya neredesin?
Bir dakika arkadaşlar, hemen şu lagı getirip getir lagı bir götürelim arkadaşlar, sonra geliyoruz. Döndüm arkadaşlar, lagı götürdük. Ben hayvan öldürmeye devam edeyim Mert'te. Mert kas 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 kas.
Şurada bayağı var.
Vallahi atacağım ben şimdi seni. Sana bir şey diyorsak onu yap ben bitti diyene kadar. Mert, bayağı bir yemeğimiz oldu bu arada. Tavukçuğu da öldürelim. Tavukçuk, tavukçuk, tavuk, tavuk, tavukçuk, tavukçuk. Sonun hayırlı uğurlu olsun tavukçuk. Burada koyun vardı sanki ya. Kes kes, hızlı kes. Mert bak, adam gibi kes. Zombiler açarım seni öldürürüm. Ha bu arada ilk gecelik zombiler kapalı. Ölmeyelim diye. Sonra videoda sıkıntı olmasın diye sadece. on tane etimiz var.
Bir sürü topladım.
Aa, bayağı bir. Topla topla, ben sana dur demedim. Ben sana dur diyene kadar toplayacaksın. Ondan sonra birazcık da kum toplayacağım. Sonra cam toplayacağım.
Mağara.
Abi az önce koyunu havada öldürdüm yalnız. Çok caniyim. Harbi çok caniyim ama yani. Koyunu havada öldürdüm.
Mert şu odundan kes.
Tamam, bundan kesin. Bundan
Arada Mert'e de bakıyorum bu arada. <clears throat> Ben birazcık daha gideyim. Biraz ben şey toplayayım. Çubuk. Sen dur, ben gelirim senin yanına. Yani hep şunlardan çubuk çıkıyor. Şunlardan. Böyle kestiğiniz. Aa, bundan iki tane çıktı mesela.
birisini bana ver.
Bu Mert. Sus abicim, tamam.
Tamam.
Bunun dört oldu toplam. Böyle biraz kesin bunlardan çubuk kasarız. Yani boşuna odunumuzu da harcamayız.
Ben bayağı kazdım.
Ben de şuradan birazcık hmm, ne bu toprak kazıyım. Böyle tavşancıklar var. Aa, yeni sürümle tavşancıklar gelmiş.
Evet.
Çok güzel. Hadi Mert sen kaz. Mert tamam, şimdi benim yanıma gel abicim. on tane toprak yaptık.
Neredesin?
on bir tane yaptık, tamam. Buradayım bak, geliyorum yanına. Kumlu yerin oradayım Mert.
Ben kumdayım.
Mert tamam, oraya gitme.
Ben
Ben geliyorum yanına. Mert uf, gene nerelere gittim ben demeden bir yere gitme. Gel bak buradayım. Etrafına bak. Yavaşça. Mert bak şuradayım.
neredesin?
Mert adam gibi bak şu etrafına.
Yoksun işte.
Hadi gel. Geleceksin işte öyle şimdi. Ben ne diyorum, sen ne yapıyorsun? Hmm, yemeğimiz var baya bir sürü. Ben de şuradan kum kazıyım. Eve cam yapacağız çünkü. Ben evi yaparken sana git birazcık daha kum kaz. Beni gördün mü?
Tamam. Ne? Ha, gördüm yazını.
Tamam gel yazıma. Sonra da bana şeyleri at.
Neleri?
Bu odunları.
Tamam. Gel.
Bayağı bir toplan inşallah.
Geldim.
Tamam at odunları benim üstüme. Ben alırım.
Atıyorum.
At. Ben alırım. Attın mı? Mert basılı tut üzerine.
Bu atıyorum.
Tamam alayım. Tamam sen git kes ağaç, ben bunları hallederim. Tamam sen ağaç kes abicim.
Ben daha şuraya gidiyorum onları.
Tamam abicim sen istediğin gibi ağaç kes. Ben de o sırada e, evimizi yapayım. Şöyle şuraya yapalım. Akşam oluyor bu arada. Ama ilk gecelik zombileri kapatacağız. Uu, uzunluğu bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizin yarısı var mı? dört, bir, iki, bir, iki, üç. Sonra şuradan bir iki gelir. Şuraya kapı gelecek. O yüzden şurayı şöyle belirleyelim. Artık bu taraftan mı gelir o kadarını bilmem.
Gece oldu.
Tamam abicim sen kes, ben birazdan. Şimdilik şöyle bayağı bir ufak ev yapalım. Sonra büyüteceğiz Mert bebek.
Hmm, kuzenimle de video çekeceğim bu arada. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Mert.
Dört tane koptum.
Tamam abicim, gel evimize.
Geliyorum.
<clears throat> At abicim ortaya.
Atayım mı?
Şunları keseyim.
Ay, attım.
Biraz lag var ama Mert'ten bir şey olmaz abicim. Şöyle. Mert şurayı kessene.
Nereye?
Şurada boş fazladan var.
Tamam.
Evet. Mert. Mert oradan çık. Ha, tamam çıktın. Çık oradan. Ay neyse yine yapacaktık.
Tamam.
Ya arkadaşlar şöyle oynayacağım mecburiyetten.
Şimdi şöyle
Çünkü oynanmıyor bir türlü. Daha doğrusu oynayamıyorum. Mert yapma sen bir şey. Kır çabuk. Mert sen git toprak topla. Ya da bir de hayvanları öldür.
bunu bunu ben, ben koydum.
Hayvanları öldür bir de. Böyle ne kadar caniyiz ya.
Aa, o.
Hayvanları kesip biçip doğruyoruz. Bu, bu. Abi işte böyle aşağı düşeriz.
Aa, öldü.
Şöyle shift'e basarak gideceğim ya. Hayvanları da öldür.
Tavuk öldü.
Öldür öldür öldür. Uf, gene mi yetmeyecek bunlar? Abi ya shift'ten çıkmışım, pardon. O zaman <clears throat> tamam abicim biraz sessiz ol.
Yumurta buldum. Aldım.
Hmm.
Yumurtayı sana atacağım.
Mert git birazcık daha ağaç kes abicim.
Yumurta buldum, atıyorum.
Tamam sen ağaç kes.
Atıyorum yumurtayı.
Ağaç kes ağaç. Ağaç kes.
Attım.
Tamam sen ağaç kes. Ben de yumurtayı alayım şuradan. Ondan sonra bir şöyle. Şunu bir keselim. Ee, içeriden gireceğiz. Ağaç kes ağaç ağaç.
Hmm.
Bu ağaçtan kes.
Yok.
Gel yanıma.
Hadi.
Mert şu anda ağaç var ya şu anda. Az önce siyah ağaç topluyordun, ondan kes.
Tamam. Nerede?
Mert, Mert öbür tarafta var ya bir sürü abicim.
Asya açık kalma.
Evet onları kes işte. Şöyle evimiz şimdilik ufak olsun, sonradan büyüteceğiz. Shift'e de basayım da düşmeyeyim. Bak bitti Mert. Mert sen ağaç kes, ben de labirentin içine gireyim.
Tamam.
Bayağı bir kez bak ben labirentten gelene kadar. <clears throat> Evet şimdi o anlar arkadaşlar. Labirente giriyoruz. Şu ortadan asla kesmeyin bir kere bunu. Çünkü bir dakika göstereceğim şimdi. Boom. Şuraya gelince şuranın üzerine düşüyorsunuz ve bu da şey. Bu şuraları bir keselim. Umarım chestlerden güzel bir şey çıkar. Güzel bir şey çıkar. Şunları da alın bu arada. Ee, ortadan kesmeyin. Ortadan keserseniz hapı yutarsınız. Bunu da söyleyeyim. Şöyle koy altıma şundan ya. Şöyle direkt bir chest açıyorum. Oo, oley. Diamond. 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 Mert sen ağaç kes. Ağaç kes.
Kestim.
Ya bir sürü kes.
Tamam.
Mert bak seni atarım ha.
Unutma.
Şöyle bayağı bir çıktı ya. Güzel güzel güzel, çok güzel. Oo, topla topla topla.
Ben de bundan var.
Chestleri de alırım ben. Bir dakika, ben direkt şöyle chestlerle kırayım ya. Hemen bu üç tane şeyden ıı, neydi? Neydi ya? E, Diamond'dan pickaxe yapacağız. Pickaxe'le de <clears throat> lav bulup Nether'a gideceğiz umarım. Abi çok güzel ya. Bu labirent çok güzel oldu. İnşallah buralarda daha fazla labirent vardır ya. Güzel olur çünkü labirent varsa. Ben şimdi şunlarla bir yukarı çıkayım. Bir kere biz nereden çıkmışız? Şuradan şöyle. Bir, iki.
Bayağı bir topladım.
Ee, tamam topla topla. Daha topla. Ben sana dur diyene kadar.
Of.
Üflayıp püflama Mert. Ee, bu arada arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki üç like gelince üç like mı? Hemen yeni bir video çekmeyelim diyorum ve gaza geliyorum arkadaşlar. Ayrıca de bütün yorumlarınızı okuyacağım. Yorumda yazabilirsiniz. Hadi getir şimdi. Golden Nugget'la elma falan olsaydı altın elma yapardık. Hadi gel. Bekliyorum Mert. <clears throat> Şöyle şunu biraz şuraya çekeyim.
Diyorum.
Şimdi abi şöyle at bana.
Atıyorum sana.
Ben de şuraya chestleri koyayım. Pardon şuradaydı.
Arkandayım.
Ay.
Attım.
Şöyle şuraya iki tane koy. Böyle şuraya da iki tane koy. Nerede?
Benim chestim.
Ha tamam, buraya koyayım. Mert git e, hayvanları öldür.
Tamam, benim chestimi elleme.
Koyun bulursan ama koyunu öldürme, beni çağır. Tamam mı abicim?
Tamam.
Koyunlar çünkü işe yarayacak. Tamam on üç tane kesmişsin, aferin sana.
Daha kesilme.
Hayır hayır hayır, yeter bu kadar.
Tamam. Bakın.
Buraya da koy abi. Tık tık. Abi a. Kes abicim. Ay sen hayvanları falan öldür ama koyunu öldürme. Tamam mı? Koyunu bulursan beni çağır. Biraz canilik yapalım koyuna.
Tavşanı öldüreceğim.
Böyle.
Tavşanı buraya mı öldüreceğim?
Evimiz bitti sayılır Mert.
Bakayım. Bakayım. Ee,
Güzel şirin bir evimiz oldu. İleriki bölümlerde bunu zaten genişletiriz. Evimize gel Mert hadi.
burada.
Evimize ışık da lazım ya. Işığı yaparız ama sonra.
Burada buldum, sana atacağım.
<clears throat> Mert. Gene gel yumurtayı bana at. İki tane olur, evimize tavuk besleyeceğiz. <clears throat> Mert sana e, şimdi sana tırmık vereceğim, taş kas, tamam mı?
Tamam.
Atıyorum.
At. Chest'e koy, chest'e. Al onu chest'e koy.
Ay. Ç- kendi chest'ime mi?
Aa, bana geldi, tamam bana geldi.
Ha, tamam.
Şimdi Mert bak şu kapıdan yaptım. Bekle çık oradan.
Tamam.
Ee, git bize taş topla Mert. Ay, bekle sana tırmık vereceğim.
Kaş.
Mert bundan sonra gel bak dışarı. Gel dışarı. Yanıma gel.
Geldim. Geldim.
Çık oradan. Çık oradan.
Çıktım.
Tamam. Bak bu kapılar elle açılmıyor, tamam mı?
Tamam.
Bak tıkla açılmıyor.
Bakayım çıkayım.
Gördün mü?
Evet.
Bak eğer bir dakika bunların üzerine basıp geçersen açılır.
Tamam.
Bak buraya da koydum. Bak hemen basıp geçiyorsun, gördün mü? Bekle açılacak. Gördün mü? Açılıyor abicim.
Evet.
Böylelikle. Şimdi Mert sen git sana tırmık vereyim, sen taş kaz.
Hı. Neredesin?
Şöyle sana şundan yapayım. <clears throat> Chest'e koydum, chest'ten al tırmığını.
Nereye?
Ee, biraz, biraz da kay.
Hangi chest'te? Şöyle.
Bak işte ikisine de Mert. Ben de şu üstümü boşaltayım. Şunu koy, şunları koy.
Aldım abi.
Tamam. Chest'ten de bir şeyler çalma, ben de elma bulayım o sırada. Elma çünkü hmm, orada sana bir set de dizeriz böyle leather'dan. Güzel olur. <clears throat> Yemek sıkıntımız çok olmayacak Mert.
Gene yumurta buldum.
Mert tamam getir yumurtaları, ben eve atayım onları, çıkamasınlar. Bu bir, iki.
Getiriyorum.
İkisinde olmadı. Tamam sen git kaz ilk önce. Yerin altına gel yanıma Mert. Yanıma gel.
Geldim.
Merdiven şeklinde şuradan kaz, tamam mı? Ha bak burada taş var. Buradan taş kaz. Ben de orada brightness'ıma bakayım. Şunu kapa.
Abi yumurtayı atıyorum.
Ha, brightness'ım at. At yere. Yere at yere. Bana atma.
Attım.
Neyse tamam. Buradan birazcık taş kaz, sonra evimize gel.
Kaç?
Sonra da bölümümüzü bitirelim. Yavaş yavaş. Oo, güzel oldu ya. <clears throat> Mert şunla kaz, şunla. Uf, Mert hiçbir şey bilmiyorsun, beceremiyorsun. Sonra diyorsun abi bana kızdı. Ben de o sırada hmm, ne yapayım? Ne yapabilirim ben de? He, bir şey deneyeceğim orada. Ben çabuk sekiz tane kaz ve bana at. dört tane oldu sen de kaz. Bu arada Mert'inkine de bakıyorum arkadaşlar. O çünkü bilmiyor sayıları falan. Anaokulu.
Sekiz tane mi oldu?
yedi tane oldu. Kaz.
Ya dur kazacağım.
Ya Mert.
Ya kazacağım dur.
Kaz çabuk.
At şimdi bana, arkandayım.
Atıyorum.
At.
Attım.
Ha, tamam. Orayı kazıp çıkarsın sen. Sen taş kaz, ben de e, gidip evimize fırın yapayım. Sonra da bölümümüzü bitirelim Mert. Birazcık gezelim, bölümümüzü bitirelim. Tamam Mert, gel yanıma. <clears throat> Çık tamam çık. <clears throat> Yanıma gel. Biraz gezelim, sonra da bölümümüzü bitirelim abicim.
Ya.
İkinci bölümü de çekeriz. Gel.
Tamam.
Hızlı koşabilirsin. Bekle ben gidiyorum Mert. Mert sen e, hayır hayır chest'e koyma.
Chest şunu.
Gel yanıma. Mert şuraya gel adam gibi. Adam gibi gel şuraya. Yoksa kızacağım.
Geliyorum.
Gel hadi seni. Gel hadi beni takip et. Yavaş yürüyorum bak hadi. Bizim evimiz nerede? Şurada. Gel şuraya gidelim biraz. Araştıralım. Burada şöyle yapabilirim şimdi. Araştıralım sonra da bölümümüzü bitirelim Mert. Olur mu? Şunları da keseyim.
İkinci videoyu da çekelim.
Aynen ikinci bölüm bunun hemen üzerine çekeriz. İkinci bölümde olmuş olur. Şöyle. Hmm, sugar cane'leri sonra alırız.
Evimizden çok uzak. Doğru.
Neyse biz geri gidelim ya. Neyse Mert, ben videoyu bitiriyorum.
Ya. İkinci videoyu çekelim ama.
Aynen çekeceğiz sonra. Ee, bir videomuzdan sonuna geldik arkadaşlar.
Şimdi.
Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.